Güzeldi ya. Güzel güzel.
Uzay. Yine bekardım.
Hayallerimizi karşılamadı gene.
Hiçbir şey anlamadım ki.
Çok güzel geçti. Mükemmel. Müthiş.
Vurmuyorsun iki bin on sekiz.
Bak senin için özel söylüyorum. İksir klima.
Ofix üç sıfır açtık.
Ne, iki bin on sekiz mi? Müthiş. Müthiş.
Yeni klavye. üç yüz seksen.
Ofix üç sıfır açtık. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Çok kötü.
Ee, çok inişli çıkışlı. Ekonomik açıdan ama Ofix olarak harikaydı ya. Güzel.
Güzel geçti abi. Gayet başarılı bir yıldı bence.
Oğlum kamerayı alıyor.
Bebeğim, bana bu soruyu hiç sormamalısın. Çok güzel. Kızım oldu lan. Böyle bol kazançlı. Seni çok seviyorum Mesut. Güzel. Bol sporlu, sağlıklı.
Bizim için de çok e, kötü geçti. E, bunun nedenini soracak olacak olacak olacak.
Mesut git başımdan.
iki bin on sekiz tek kelimeyle anlat.
Annyeonghaseyo.
iki bin on sekiz tek kelimeyle anlatsana.
Hoş geldin iki bin on dokuz.
iki bin on sekiz tek kelimeyle anlat.
Nasıl anlatayım?
Bulaşık.
İdare eder.
Bence öyle.
Bulaşık.
Ben böyle çekmeyeyim şimdi. Önümde yemek var.
iki bin on sekiz
iki bin on sekiz. Ofix için mi genel olarak mı?
Kelimeyle anlatsana.
Çok çok ani oldu şu an.
Kelimeyle anlatsana.
Bir de Ayşegül'ün
iki bin on sekiz nasıl geçti?
Anlatamıyorum. Güzel geçti.
Anlatır mısınız?
iki bin on sekiz acı, gözyaşı ama sonunda mutlulukla bitti. Abicim bu dikine mi çekiyorsun?
iki bin on sekizi tek kelimeyle anlatsana.
Bensiz. Güzel.
Bilir misiniz?
Hayır. Kamerayı hayır. Fotoğraf zannettim ya.
iki bin on sekiz kötü geçti. iki bin on Ümitliyiz inşallah.
iki bin on sekiz
Tek kelime mi istiyorsun? Tamam, başlatıyor musun? Berbat.
Kubilay, iki bin on sekizi tek kelimeyle söylesen.
Sence?
Anlatsan.
iki bin on sekiz çok güzel geçti. Hayatınıza yemeklere çay verin.
Uğur getirsin ülkeme. Yeter.
Bilmem. Ne anlatayım?
Buraya bakın, iki bin on sekiz hakkında bir şey söyleyin. Hakkında bir şey söyle.
Güle güle iki bin on sekiz. Seni özledim.
Anlatsan.
Çalış, çalış, çalış.
Çok hızlı geçti. Çok.
Kelimeyle anlatır mısın?
Geçmiş zaman.
Tek kelime değil de şöyle anlatayım ben sana. Kapanmayan kredi borcu kanka.